Modernizm bizi dört bir taraftan kuşatıyor. Modern hayat bizi kuşattıkça İslami değerler bizim hayatımızdan çıkıyor ve insanlar bunun farkında dahi değiller. Mesela örnek sorarsınız, size örnek olarak şunu verirler misal. Derler eskiden bir Müslüman yolda giderken başını önüne eğerdi. Bir kadın gördüğü zaman Allah erkeklere söyle gözlerini kıssın dediği için adam bir kadına bakmazdı ve bu çok büyük bir ayıptı. Ama bugün Müslümanlar evlerine televizyon koymuşlar. Adam karısıyla, çoluğuyla, çocuğuyla oturuyor, müstehcen sahneleri izliyor. Film izliyorum, dizi izliyorum diye adam müstehcen sahneleri izliyor. Bakın modernizm bizi kuşattıkça İslami değerlerden uzaklaşıyoruz. Yalnız birinin bunlara şunu hatırlatması lazım. Bunu bizim hayatımıza kim soktu? Bunu bizim hayatımıza kim soktu? Yani modernizm hayatımıza girdikçe biz bir şeyleri hayatımızdan çıkarıyoruz İslami olaraktan, doğrudur. Peki bunun müsebbibi kimdir? Milletin hayatına bu fitneyi, milletin hayatına bu fucuru sokan partilerdir. Bunun gibi bütün örnekleri düşündüğünüz zaman kardeşlerim, bu hocaların nasıl bir dine inandığını anlamak mümkün değildir. Yani bir taraftan adam ders yapar. İşte AK Parti'ye o biraz sonra anlatacağım zaten. AK Parti'ye oy vermek vaciptir der kimisi. Bir diğeri AK Parti'ye oy vermeyen haram işlemiştir, CHP'ye destek vermiştir der. Hatta geçen belki görmüşsünüzdür. Bir miting önünde röportaj yapıyorlar. Ahmakın bir tanesi diyor ki AK Parti'ye oy vermeyen bana göre kafirdir. Yani tevhid ehli tevhid konusunda şahitliğini yerine getiremeyince şirk ehli iyice azgınlaşıyorlar. Adam diyor ki bana göre AK Parti'ye oy vermeyen kafirdir. Yani zaten o modernizm fitnesini bizim hayatımıza sokan, bizi İslam'ımızdan uzaklaştıranlar zaten bu insanlardır. Senin bizim yöneticilerimizdir dediğin adamların kadınlarla el sıkışmasını gördüğü için Müslüman da diyor herhalde büyüklerimizin bir bildiği vardır veya kendini İslam'a nispet eden iş yerinde kadınlarla tokalaşıyor. Senin bizim yöneticilerimizdir, büyüklerimizdir dediğin adamlar kadınlı kızlı erkekli faaliyetler yapıp hep beraber oturup yemek yedikleri için Müslüman da diyor herhalde kendini İslam'a nispet eden veya büyüklerimizin bir bildiği vardır, mutlaka bir fetva almışlardır. Evinde haremliği selamlığı kaldırıyor, kadın erkek karışık oturuyorlar. Yani bu fitnenin müsebbibi ve bunu Müslümanların hayatına sokan bu partilerken bir taraftan Müslümanları bunlara karşı uyaracaksınız, öbür taraftan da Müslümanlara bunlara oy vermezseniz bunun sorumlusu sizsiniz diyeceksiniz. Sakalla ilgili soru soruyorlar kardeşlerim. Sorunun cevabını dinleseniz zannedersin ki adama Allah'a şirk koşmayla ilgili bir soru sormuşlar. Cevabı bu şekilde veriyor. Sakalla. Elbette ki sakal Müslümanlar üzerine vaciplerden bir vaciptir. Müslümanların sakallarını zaruret dışında mutlaka bırak. Bu ayrı bir konudur. Ama adamın konuya verdiği cevap veya işte Müslümanların pantolonlarının paçaları sorulduğu zaman adamın soruya vermiş olduğu cevabı dinleseniz zannedersin ki adama sormuşlar Hubel'e tapılabilir mi veya Menat'a tapılabilir mi? Öbür taraftan da aynı adam bu partilere oy vermeyen insanların mesul olduğunu söylüyor. Ya iyi de benim veliyül emrim olan adam sakalsız olun diyor zaten bana. Yani senin bana veliyül emir diye göstermiş olduğun adam beni aşırılığa karşı sakındırıyor.
Kılık kıyafetinize dikkat edin. Yüzünüze şeklinize dikkat edin. Dünya ülkeleri Türkiye'ye baktıkları zaman Türkiye'ye şeriat geliyor demesinler. Müslüman kravatlı da Müslüman olabilir. Takım elbiseli de Müslüman olabilir diye. Zaten bunu benim hayatıma sözlü ve fiili olarak sokan adamlar bunlar. Bu ne alakadır? Yani bir taraftan beni gariban bulmuşsun, almışsın karşına. Benim kafama kafama vuruyorsun sakalım olmadığı için veya kıyafetim İslam'a uygun olmadığından. Öbür taraftan bu taraftan bu sapıklığı Müslümanların arasında yayan insanlara da oy vermemizi, bunları sevmemizi, bunların Türkiye'deki en iyi Müslümanlardan olduğunu bana anlatmaya çalışıyorsun. Bu insanlar biz zararları bir araya topladık. Basit zararları Müslümanların hayatından çıkardık. İşte büyük zararları Müslümanların hayatından çıkardık. İşte ne yapalım? Biz de küçük zararı sanki hallerinden çok memnun değillermiş gibi. Yani hani orada bulunmaktan, Cumhurbaşkanı olmaktan, başbakanı olmaktan, bakan olmaktan da rahatsız da aynı zamanda abilerimiz. Yani biz de işte ne yapalım? Biz de Müslümanlar adına bu küçük zararı üstleniyoruz ama biz de bu Müslümanları bu büyük zararlardan kurtarıyoruz diyorlar ama hem milletin akidesini ziru zeber ettikleri gibi aynı zamanda ameli olarak da Müslümanların hayatındaki dini bütün hassasiyetleri çekip aldılar. Nasıl kardeşlerim? Örneklikleriyle. Yani her kavim kendi liderlerini taklit eder. Her kavim kendi yöneticilerini taklit eder. Yöneticilerin hayatı, insan ilişkileri, İslam'ı yaşayış biçimleri insanların hayatına da yansır ve bugün hocaların şikayet etmiş olduğu birçok problem yöneticilerin hayatından insanların örnek almış olduğu problem.